Mevlana'nın yolunda. Soru: Tasavvufta cihadın manasını açıklar mısınız?
Hasan Çıkar Dede. Din için adam öldürmek cihad değildir. Bütün insanlar iman ettiğimiz Allah'ın varlıkları, bütün peygamberler de Allah'ın elçisidir. Kişinin kendinden haberi olmadığı için nefsine düşmüş, kavgalar ondan doğuyor. Nefsi müdâfaa ise farklıdır. Misal, kimseye zarar vermeden evinde otururken, biri evinin kapısını kırıp, sana zarar vermek isterse, bunun önlenmesi için nefsi müdâfaaya izin verilmiştir. Mekke ile Medine ileri gelenleri antlaşma yaparlar. Ancak Mekkeliler bu antlaşmaya uymazlar ve Medine'ye gelip dükkanları yağmalar, kadınlara tecavüz ederler. Hamza, Zeyd ve Ömer-i Faruk, Peygamber Efendimiz'e gelir, destûr ver, bize çok zarar verdiler diye yalvarırlar. Hazreti Muhammed, ağlayarak nefsi müdâfaaya izin vermiştir. Karşı taraf bundan başka yol bırakmamıştır. Yoksa, Îsevîlere, Mûsevîlere kafa tutun, bizim dinimiz onlarınkinden üstün, onu kabul etsinler, aksi halde cihad ederiz demedi. Zira, o ve sahabesi bütün dinlere saygı duymuştur. Ömer-i Faruk, Kudüs'e giderken kölesine, deveye sırayla bineceğiz der. Kudüs'e girerken binme sırası kölede olduğu için, köle deve üzerinde Kudüs'e gelince, halk köleyi Ömer zanneder. Gerçeği öğrenince çok duygulanırlar ve isteyen Müslüman olur, isteyen dininde kalır. Hakikatte bütün peygamberler İslam'dır. Hepsi Allah'ın büyüklüğünü, güzelliklerini cemaatlerine ikram ettiler. Arkadan gelen bu vazifeyi devraldı. Hazreti Muhammed der ki, hakkın olmayan yerde nefsin coşar, onu almak istersen, nefsinin kolunu kes. Fakat ne yaptılar? Kol kestiler, ayak kestiler. Halbuki kesilmesi gereken nefsti. Hazreti Muhammed zamanında kimsenin başı, kolu kesilmedi. Hazreti Muhammed'in gösterdiği yollar hep nefse yönelik olup, adam öldürmek, Allah'ın binasına zarar vermek yoktur. İnsan Allah'ın binasıdır. Hazreti Muhammed, selam olsun üzerine, belinde kılıç taşıdı ama karınca bile incitmedi, hiçbir cana kıymadı. Tasavvufta cihad nefsinedir, insan öldürmek değildir. Tasavvufta kurban kesmek, bir öküzü, bir koçu kesmek, kan akıtmak değil, nefsini kesmektir. Bütün mesele nefsle uğraşmak, nefse galip gelmektir. Tasavvuf buna yönelmiştir. Muhammediye'nin cihadı nefsinedir.
Eğer Hazreti Muhammed savaş taraftarı olsaydı, Hazreti Mevlana, sevgiye, kardeşliğe, birliğe dair ne varsa ben oradayım, kavgaya, savaşa dair ne varsa ben orada yokum demezdi. Çünkü Hazreti Mevlana, Hazreti Muhammed'in bendesidir. Bizde bilginler bilgini, veliler velisi, koskoca Hazreti Mevlana var. Onun eserlerini okuyun. İman ettiğiniz kişiyi bütün dünya tanıyor, onun düşüncesi etrafında kişilik buluyor ve onu seviyorlar. Konya'ya gittiğimizde bir sürü yabancı görürüz, her yerden sevenleri geliyor. İnsanlar orada bir şey bulmuşlar ki ziyarete geliyorlar. Hazreti Muhammed'e de gitmek isterler ama Araplar, Hazreti Muhammed'i sadece Müslümanların ziyaret etmesine izin verirler. Hani o bu cihanın güneşiydi, ne oldu? Hazreti Muhammed kainata rahmettir, o bütün dünyaya kapılarını açmıştır, kendisini Hazreti Mevlana ile Konya'da ziyaret ettiriyor.
Kaside. Dünyaya ait bağlarımızı koparmamız, herkese yabancı kalmamız ve senin zincirinle bağlanıp deli divane olmamızın vakti geldi. Can feda edelim, artık böyle bir canın ayıbını çekmeyelim. Varlık ve benlik evini yakalım da ateş gibi meyhaneye koşalım. Coşup köpürmedikçe şu dünya küpünden dışarı çıkamayız. Küpün içinde mahpus kaldıkça, coşup küpten dışarı çıkmadıkça nasıl olur da biz o testinin, o kadehin dudaklarını öperiz. Doğru sözü deliden duy, varlığımızdan ölmedikçe sakın bizim er olduğumuzu, insan olduğumuzu sanma. Şu yokluk yolunda tohum gibi yerlere dökülüp saçılırsak, bağda, bahçede ağaç gibi topraktan baş kaldırıp boy atar, kol kanat açarız. Biz taş gibi sert isek de senin mühürün uğruna yumuşar, mum oluruz. Mum olunca da senin güzelliğinin nuruna pervane kesiliriz. Aşk aynasının yüzünü, varlık, benlik nefesiyle bulandırmayalım, kirletmeyelim. Madem ki gönlümüz bir harabeye döndü, hiç olmazsa biz gizli defineye mahrem olalım. Gönül masalı gibi elsiz, ayaksız kalalım da aşıkların gönüllerinde masal gibi yer edinelim, konaklarda konaklayalım. Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gönlümüzü yol etmez, gönlümüzde olmaz, gönlümüze dayanmazsa bu ayrılıktan feryat etsek, ağlasak, inlesek, hannane direğine dönsek yeridir. Mevlana Celaleddin Rumi. Divanı Kebir, Cilt dört, bin altı yüz kırk dokuz. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehl-i Beyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun.
Allah, sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Bu Mevlevi Hasan Çıkar Dede. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.